Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Initia'nın testnetinde nasıl daha fazla X P kazanabiliriz ve Initia üzerindeki diğer uygulamaları kullanarak onlardan nasıl airdrop'a hak kazanabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Yani bu videoda Initia X P'lerinden ve Blackwing hakkında konuşacağım. Blackwing de Initia üzerindeki ilk rollup arkadaşlar. O yüzden hem Initia airdrop'u için hem de Blackwing'in B X P airdrop'u için işlemler yapacağız. Initia testneti ile ilgili ilk videoyu izlemediyseniz öncelikle gidin ilk videoyu izleyin. Daha sonra biz buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten ilk videoda burada sonlanmıştı. İlk videoda şurada kalmıştık arkadaşlar. Bu videoda da bu dördünü deneyimleyeceğiz ve burada yazdığı gibi daha fazla Initia X P'si kazanacağız. Hadi arkadaşlar Blackwing ile başlayalım. Initia'nın ilk rollup'ı bununla başlayacağız. Peki nasıl işlemler yapacağız? Arkadaşlar öncelikle Blackwing'e bir miktar para yatırmanız gerekiyor. Evet, gerçek para yatırmanız gerekiyor. Bu arada kilit vesaire herhangi bir sorun yok. Yani dilediğiniz an çekebiliyorsunuz. Para yatırmamızın amacı B X P kazanmak. Burada yazıyor zaten. Minimum on dolar yatırarak on B X P kazanabiliyorsunuz. Peki bu B X P'leri daha sonra ne yapacağız? Arkadaşlar B X P'ler hem Blackwing'in airdrop'u için hem de birazdan testnet'te işlemleri yapacağız. B X P'leri testnet B U S D'lerine dönüştüreceğiz ve işlemler yapacağız. İşlemler yaptıkça Initia X P'si kazanabileceğiz. Yani ilk yapmanız gereken Blackwing'e mainnet üzerinden para yatırmak. Şuraya geliyorsunuz. Deposit to Earn'e basıyorsunuz. Aşağıya linki bırakacağım bu arada. Bastıktan sonra dilediğiniz ağlarda yatırma gerçekleştirebiliyorsunuz. En ucuz şekilde Arbitrum'da yatırabilirsiniz. Arbitrum'da şöyle geliyorum. U S D C, Wrapped Ethereum, Easy Ethereum ve burada gördüğünüz diğer varlıkları yatırabiliyorsunuz. Yani Wrapped Ethereum bile yatırarak B X P kazanabiliyorsunuz. Minimum on dolarlık yatırırsanız on B X P kazanırsınız. B X P'leri de daha sonra kullanacağız. Şimdi arkadaşlar ben zaten yatırmıştım ve beş yüz altmış altı adet B X P'm var. Peki bunları testnet'te nasıl kullanacağız? İkinci siteye gidiyoruz. Tüm linkleri aşağıdan bulabilirsiniz. İkinci siteye gittikten sonra direkt olarak böyle bir uyarı veriyor. Generate your keys diyor. İki adımlı bir doğrulaması var. Verify'a basıyoruz öncelikle. MetaMask bildirimi açılıyor. Normalde Initia Wallet üzerinden yapıyorduk. Şimdi B X P'lerimiz MetaMask ağında olduğu için, mainnet'te olduğu için buradan devam edeceğiz. İmzalaya bastım.
Tekrardan imzalaya bastım. Giriş yapmayı bekliyoruz ve başarılı bir şekilde giriş yaptık. Şimdi de B X P'leri B U S D'ye buradan swapleyebiliyoruz direkt olarak. Nasıl yapacağız hemen göstermek istiyorum. elli adet B X P'yi yazdım. Karşılığında yüz katı değerinde B U S D veriyor. Confirm'e basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Başarılı bir şekilde işlemim gerçekleşti ve elli B X P'im beş bin B U S D'ye dönüştü. Tabii ki bu beş bin B U S D gerçek para değil. Onu kullanacağız. Onu kullandıktan sonra arkadaşlar dilersek şöyle yapabiliyoruz. Tekrardan B U S D'ye gelip bir daha swap atabiliyoruz. Yani B X P'lerin adedini eğer ki kazanabilirsek yaptığımız işlemlerde bu şekilde artırabiliyoruz. Hemen yapalım ve bir işlem açalım. Ethereum B U S D paritesinde şöyle dört bin dolarlık long işlemi açacağım. Görmüş olduğunuz gibi dört bin yazdım. Long'a bastım. İşlemim açılacak hızlı bir şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde işlem açtım. Eğer ki long yönlü, yani yukarı yönlü bir hareketlenme olursa ve ben şuradan artıya geçersem P N L olarak yatırdığım B U S D'ler arttığı için daha sonra dönüşümle B X P'lere dönüştürebiliyorum. Yani siz de bu şekilde B X P'lerin adedini arttırabilirsiniz. B X P'lerin adedi arttığı için Blackwing'in airdrop'undan yararlanabilirsiniz. Çünkü Blackwing kesinlikle airdrop yapacak. Bu garanti. Peki hocam benim cüzdan adreslerim farklı nasıl olacak? Arkadaşlar evet, şuraya geldiğiniz takdirde farklı cüzdan adreslerine sahipsiniz. Bu arada arkadaşlar şöyle sorabilirsiniz. Hocam bizim ilk videodaki Initia Wallet'la bağlantı kurulabiliyor mu? Arkadaşlar hayır, kurulamıyor. O yüzden ikinci bir hesap olarak kullanabilirsiniz. Yani MetaMask'inizle şu ilk app'e bağlanırsanız, ilk siteye bağlanırsanız, örneğin Connect'e bastım. Biz ilk videoda Initia Wallet'la giriş yapmıştık. Çünkü Initia'nın kendi cüzdanı, onunla giriş yapmak istemiştik. Ama daha fazla X P kazanmak istiyorsak Initia Wallet desteklenmiyor arkadaşlar. Yani şu an Blackwing'de desteklenmiyor, diğerlerinde destekleniyordur büyük ihtimalle. Sadece Blackwing'e özel olarak bu desteklenmiyor. Tekrardan MetaMask'e giriş yapmanız gerekiyor. Yani Blackwing'i kullanıyorsanız MetaMask'e giriş yapmanız gerekiyor. Şu şekilde MetaMask'e bastım. Sonraki dedim ve cüzdanımı bağladım. Böylelikle de bağlanabiliyorum ve sıfırdan görevleri yapabiliyorum arkadaşlar. Yani hem Initia Wallet'la bir cüzdanımız oldu. Blackwing için de MetaMask'i kullandığımız için bu şekilde de bir cüzdanımız oldu. Şimdi devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi bu pozisyonum kâra geçene kadar kapatmayacağım. Kâra geçtikten sonra şuradan pozisyonu kapatabilir. Tekrardan B U S D'ye basabilir ve arkadaşlar B U S D'leri şu şekilde B X P'ye dönüştürebilirsiniz. Blackwing'in testneti bu şekildeydi. Sıradaki sitemizde devam edelim. Launch'a geldik. Buradan Google Play veya App Store üzerinden indirerek yine X P kazanabiliyormuşuz. Burada yazıyor zaten. Kendiniz gidip indirerek deneyimleyebilirsiniz.
Ben sıradaki web sitesiyle devam ediyorum. Tucana'ya geldik. Merkeziyetsiz borsası, kaldıraçlı borsası ve bir de Faucet'ı var. Geleceğiz, bunlardan yararlanacağız. Öncelikle Faucet'a gidiyoruz. Test token almamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi gittim. Gittikten sonra Initia Wallet'ımızı açıyoruz. Tabii ki dileyenler MetaMask ile giriş yaptıysa şu şekilde arkadaşlar Initia cüzdanlarıyla da yine token isteyebilir. Şuraya geliyorum. Buradan Initia cüzdanımdan adresimi kopyaladım. Wallet address diyor, cüzdan adresi diyor. Buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra claim'e basıyorum. İşlemin gerçekleşmesini bekliyorum ve beş adet TUKcoin gönderildi. Tamam, devam edebiliriz. Tekrardan buraya geldik. D E X'e gidiyoruz. Bastım arkadaşlar. Tucana D E X açıldıktan sonra sağ üstten veya buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Connect'e bastım. Connect'e bastıktan sonra Initia cüzdanı kullanıyorsanız Initia'yı, MetaMask'i kullanıyorsanız buradan seçebilirsiniz. Initia cüzdanı seçtim. Görmüş olduğunuz gibi Approve'a bastım. Ve başarılı bir şekilde giriş yaptım. Şimdi buradan arkadaşlar swap işlemleri yapabilir, pool'a likidite ekleyebilir ve kaldıraçlı borsada işlemler yapabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Init'e geldim. Şuradan da U S D C'yi seçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi seçtim. Ne kadarlık Initia token'ı swaplemek istiyorsanız yazıyorsunuz. Ben beş adet yazdım. Karşılığında U S D C alacağım. Swap'e basıyorum. Confirm swap'e basıyorum. Initia cüzdan açıldı. Approve'a basıyorum. Yani biz buralarda işlem kasarken, işlemler yaparken X P kazanabiliyoruz arkadaşlar. Siz de gelin burada farklı farklı işlemler yapın. Pool kısmına da likidite eklemek istiyorum biraz. Geldim pool kısmına. Init U S D C ekleyeceğim. Siz dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Tıkladım. Ardından şöyle arkadaşlar aşağıya iniyorum. U S D C'ye max dedim. Karşılığında ne kadar Initia token eklenecek otomatik olarak seçti. Likidite ekleye basıyorum. Bastım. Bir daha basıyorum. Tekrardan Initia cüzdan açıldı. Approve'a basıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde likiditemiz eklendi. Buradan da görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki dileyenler likiditeyi şu şekilde çıkarabilir. Remove'a gelerek max diyerek tamamını çıkarabilirsiniz. Size tavsiyem bol bol buradan swap atmanız, diğer yerlerden de swap atmanız. Sonra kaldıraçlı borsasında test etmeniz. Hemen gelin test de edelim. Tıkladım Perp'e. Cüzdanımı bağlıyorum şu şekilde. Hızlı bir şekilde bağladım arkadaşlar. Direkt olarak böyle bir sayfa karşımızda. Şu an trade aktif değil, yani kaldıraçlı borsada işlemler yapamıyoruz. Sadece likidite ekleyebiliyoruz. Burada yazıyor zaten, trade'e geldiğimizde çok yakında geleceği yazıyor. Ama biz buradan likidite ekleyeceğiz. Likiditeye geldim. Az önce Faucet'tan TUKcoin almıştık. Şimdi TUKcoin'leri likidite olarak ekleyeceğiz.
Ne kadarlık eklemek istiyorsanız yazıyorsunuz. Ben üç adet ekleyeceğim. üç yazdım. Add'e basıyorum. Initia cüzdanı açıldı. Tekrardan Approve'a basıyorum. Başarılı bir şekilde arkadaşlar işlemimiz gerçekleşti ve likidite ekledik. Zaten withdraw dediğimiz takdirde de available yani mevcut likiditeye de ulaşabiliyoruz. Max dersek tekrardan KuCoin'e de dönebiliriz. Likidite ekledikten sonra burada yapacağımız başka bir şey yok. Son bir web sitemiz kaldı. Onu da kullanalım. Init A I'ya geldik. Hemen sağ üstten cüzdanımızı bağlıyoruz. Connect Wallet'a bastım. Initia cüzdanımı seçtim. Seçtikten sonra geliyoruz ve mintliyoruz arkadaşlar. Veya Generate Collection diyerek kendi koleksiyonumuzu da oluşturabiliyoruz. Öncelikle kendi koleksiyonumuzu oluşturalım. Generate'e basıyoruz. Koleksiyonumuza bir ad veriyoruz. Şu şekilde bir ad verdim. Siz dilediğinizi yazabilirsiniz. Prompt kısmı önemli. Neyi hayal ediyorsanız onu yazıyorsunuz. Yani ne tarz bir koleksiyon olsun, nasıl bir şey istiyorsanız prompt kısmına girdisini yazıyorsunuz. Şimdi geldik açıklama kısmına. Buraya herhangi bir şey yazabilirsiniz. Kendi N F T koleksiyonunuzu açıklayan herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben sadece N F T collection yazacağım. Görmüş olduğunuz gibi yazdım. Yazdıktan sonra Submit'e basacaksınız. Şu an Submit bende aktif değil ama siz bu videoyu izlerken bu sorun çözülmüş ve N F T koleksiyonunuzu yaratabiliyor olacaksınız arkadaşlar. Submit dedikten sonra Initia Wallet açılacak. Onu onayladıktan sonra koleksiyonunuz oluşacak. Kendi koleksiyonunuzu oluşturduktan sonra burada bir sürü koleksiyon var. Bunları da bir adet Initia karşılığında mintleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aşağıya gelin, dilediğinizi seçin ve mintleyin. Mintlemek oldukça basit. Mintlemek için mint'e basıyorsunuz. Ardından yapay zeka modelinizi seçiyorsunuz ve şuraya basarak mintliyorsunuz. Tabii ki mintleme ücreti burada da görmüş olduğunuz gibi bir init token. Tabii ki test tokenları yani dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunları yaparak daha fazla X P kazanabiliyorsunuz. X P kazanabileceğimiz veya Initia testnetinde yeni çıkacak uygulamaları ben yine Twitter üzerinden paylaşırım. Yani şimdilik bunları yapmanız yeterli. Tabii ki bunları yaptıktan sonra arkadaşlar muhakkak sürekli yapmayı unutmayın. Yani gün aşırı olabilir, iki üç günde bir olabilir, haftada bir olabilir. Yani sürekli gelin farklı farklı işlemler yapın. Farklı farklı tokenlarla yapın. Böylelikle T X sayınızı yani cüzdanla yaptığınız işlem sayısını artırırsınız. İşlem sayısı ne kadar yüksek olursa airdrop alma şansınız o kadar yüksek. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.